Yandex Türkiye cephesinde işler 2025 yılında kelimenin tam anlamıyla tıkırında gitti diyebiliriz. Teknoloji dünyasında yerel dinamikleri yakalamak zordur ama Yandex Türkiye'de bunu başarmış görünüyor. Şirket yılı rekorlarla kapattı ve bunun arkasındaki asıl güç kesinlikle yapay zeka. Arama motorundan haritalara, navigasyondan reklamlara kadar her yerde bir yükseliş var. Özellikle yerel yapay zeka aracı Yazeka'nın devreye girmesi biz kullanıcıların alışkanlıklarını kökten değiştirdi. Hani eskiden bir şeyi ararken anahtar kelimeleri seçerdik ya, artık Yazeka ile sohbet eder gibi arama yapıyoruz. Bu da Yandex ekosistemine olan ilgiyi patlattı. Rakamlar da bunu doğruluyor. Yandex arama Türkiye'deki kullanıcı sayısını ve arama sorgularını yıl boyunca tam %75 artırmış. Bu inanılmaz bir oran. Yazeka'nın yanıtladığı günlük sorgu sayısı 2,5 katına çıkarken haftada en az 3 kez bu aracı kullananların oranı da ikiye katlanmış. Hatta Fenerbahçe Galatasaray derbisi sırasında arama trafiği günlük ortalamanın %36 üzerine çıkarak tavan yapmış. Millet maçı izlerken bir yandan da Yandex'e yüklenmiş anlaşılan. Gelelim hepimizin trafikteki en büyük yardımcısı haritalara. 2025 yılında Yandex Maps ve navigasyon kullanıcı sayısı %43,6 artarak ayda 5,6 milyon kişiye ulaşmış. Ama asıl bomba veri şu: Sürücüler 1 Ocak'la 14 Kasım tarihleri arasında Yandex ile toplam 43,8 milyar kilometre yol yapmış. Bakın, bu mesafe dünyanın etrafında tam 1 milyon kez dönmeye eşdeğer. Direksiyon başında ne kadar çok vakit geçirdiğimizin en büyük kanıtı bu. Ayrıca İstanbul'da devreye alınan HD harita altyapısı da sürüş deneyimini bayağı değiştirdi. Şerit çizgileri, trafik adaları, yaya geçitleri, her şey o kadar detaylı ki o karmaşık kavşaklarda hangi şeride girecektim stresi epey azaldı. Platforma eklenen canlı 3 boyutlu yapılar, elektrikli araç şarj istasyonları ve kamyon navigasyonu gibi özellikler de cabası. Yandex Go tarafında da işler büyüyor. İzmir, Ankara, Mersin ve Adana derken 10 milyondan fazla yolculuğa aracılık etmişler. Ve çok ilginç bir istatistik var. Nakit kullanılmayan yolculuk oranı %50'nin üzerine çıkmış. Artık takside bozuk para arama derdi bitiyor gibi. Şirket 2026 için de hedeflerini büyütmüş durumda. Yapay zeka daha da derinleşecek ve Yandex Go daha fazla şehre yayılacak.